Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Toka yapıyoruz. Renk renk, cıvıl cıvıl. Kız çocukları bayılacaklar bu tokalara. Siz de kullanabilirsiniz. Anne kız kombini yapabilirsiniz. Ya da çevrenizdekilere hediye edebilirsiniz. İnanır mısınız? Benim arkadaşlarım bile istiyorlar. Böyle evinizde kalan ipleri değerlendirin. Sonrası mı? Çok tatlı, çok güzel. Sizlerin bile içini coşturacak tokaların yapımı. Kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuyla sizleri bekliyorum. Beğeni ve yorum istiyorum. İplerimi hazırladım, çıt çıtımı hazırladım, tığlarım da hazır olduğuna göre şimdi hep birlikte başlayacağız. Şimdi ben size şöyle çıt çıtımı göstermek istiyorum. Böyle çok basit olan, bilinen, e, açılıp kapanan, zaten herhalde piyasada farklısı var mı açıkçası bilmiyorum ama bundan bunu kullanıyorum bu iş için, yani tokaları yapmak için. Evde ne kadar kalan ipiniz varsa toparlayın. Onlarla <laughs> işimiz var çünkü şu an. Ee, iç bölgesinde çalışırken şöyle ben iki numaralı tığ kullandım. Şu içinde rahat girsin diye. Ee, bu çiçek yapım ve bombesinde de üç numaralı tığımı kullandım. Hemen başlıyoruz. İpimi elime sardım. Hemen iki numaralı tığımı aldım elime. Şöyle sigortamı yapıyorum. Yani bir zincir çekiyorum. Kilit yapıyorum aslında. Şuraya bir kilidimi yaptım. İpimden çıkardım. Direkt olarak ha, başlangıç yerini de söyleyeyim size nereden başlayacağız. Şöyle açayım, daha net olacak. Şu şekilde bir yönümüz olacak. Yani başlangıcımı ben buradan yapacağım. Buraya iki tane sık iğne yapıp geçiş yapıp bu şekilde etrafını öreceğim. Şimdi kapatıyorum. Şöyle geniş olan taraftan girdim. Hemen ipimi ne yapacağım? Tokama bir bağlayayım. Önce bir bağlansın. Sonra buraya iki tane sık iğne yaparken şu ipimi de alttan yürüteceğim. Sonra kalan kısmını keseriz. Şöyle geniş olan tarafa geçip hemen bir sık iğne daha yaptım. Şimdi karşı tarafa geçeceğim. Karşı tarafa tabii ki zincirle geçeceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. İpim de şöyle altta. Tekrar buraya geldim. Hemen sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Alttan ipimi aldım. Tığımda iki ip var. Direkt çıkışımı yaptım. Şu şekilde de alttan devam ediyorum. Tekrar girişimi yaptım. İpimle kavuştum. İpimi gel buraya <laughs> dedim. Tığımda iki tane ipim var. Hemen kapattım. Şimdi gene devam ediyorum. Burayı tamamen bu şekilde sık iğne ile ne yapacağım? Kapatacağım. Metali kapatacağım. Ama böyle tıkış tıkış da yapmayacağım. Çok gevşek de yapmayacağım. Onu dengeleyeceğim. Şimdi bu şekilde biraz hızlı yapayım.
Burada bir nokta daha var. Onu göstermek istiyorum hemen size. Evet. Şöyle burayı geçerken açıyorum. Bu bölgeyi kaplayacağım çünkü. Buraya kadar geleceğim. Normal sık iğne ile ben geliyorum. Siz de gelin. Başlangıç noktama geldim. Şimdi şöyle hemen çıt çıtımı da kapattım. Şöyle bir bakalım. Şimdi diyeceksiniz ki burası açıkta. Evet, orası açıkta. Şimdi orayı da kapatmam gerekiyor. Nasıl yapacağım peki? Tığıma ipimi aldım. Şu şekilde alttan bir giriş yaptım. Tığıma ipimi aldım. Zincirin altından girişimi yaptım. İpimle buluştum. Tığımda üç tane ip var. Üçünü birden kapattım. Tekrar yapıyorum. Ah, ipimi almadım. İki tane yaptım bu arada. Bu üçüncüyü yapıyorum. Üç tane ipim var. Üçünü birden çıkardım. Yani çakma trabzan yaptım aslında. Tığıma ipimi aldım. Tığımın al-, e, zincirin altından, zincirin altından geçişimi yaptım. Direkt çıktım. Oh, çıkamadım. Orada bir şeye takıldı. Hemen bakıyorum. Evet. Şöyle tığımda üç ipim var. Bir çıkış yaptım. Ve başlangıç noktama geldim. Buradayım. Şimdi şunları yapacağız arkadaşlar. Bakın şu, e, şeyin etrafında sık iğnenin üzerinde minik minik bombeler var. Bunlar çok yakışıyor. Bunları da yapacağız tabii ki. Nasıl yapıyoruz? Hemen size gösteriyorum. Burada ben hemen iki zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğnemi değil, onun yanındakine batıp hemen bağlıyorum. bir, iki, yanındaki değil, onun yanındakine. Çok küçük oldukları için görüyor musunuz bilmiyorum ama her sık iğnenin başına batmıyorum. Bir tane atlayarak yapıyorum. Ama sadece burada her başına yapacağım. Şurasının yoğun olması ve bu başın yoğun olması güzel duruyor. Onları o şekilde ayarlayalım. bir, iki zincir çektim. Yanındaki sık iğneme değil, onun yanındaki sık, sık, sık iğnemin başına batıp direkt çıkış yapıyorum. Bu şekilde. Evet, şöyle gösterelim. Şöyle bir bakalım. Bombelerimizi de yapınca çok şık durdu. Çok güzel oldu. Şimdi artık bitiriyoruz. Bitirmeyi de ben her zaman bir zincir bitir- çekerek bitiriyorum. Şöyle bir zincirimi çekiyorum.
İpimi şöyle kesiyorum. Sonra daha minik olarak da keseceğim. Kapatıyorum. Evet. Şimdi gelelim çiçeğimizi yapmaya. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Çiçeğimi ben şöyle kiremit renginden yapayım diyorum. Hadi bakalım şimdi ona başlayalım. İpimi yere attım. Elime sardım. Şimdi burada yapacağımız, dikkat etmemiz gereken bir sihirli halka var. İşaret parmağımı ipimi sardım. Orta parmağımın üzerinden ipimi geçirdim. İpimi doladım daha doğrusu. Şöyle doladım. Bakın. Doladım. Yaptığım hiçbir şey yok. O kadar basit ki. Şimdi üç numara tığımı da geçeyim. Alttan şöyle ipimi doladım. Şöyle yan çevireyim. Alttan ipimi, gelen ipi direkt olarak kavrayıp içinden geçiriyorum. Bir daha göstereyim. İpimi parmağımı doladım. Orta parmağımın üzerinden ipimi geçirdim. Onun da etrafını şöyle bir dolandım. Şöyle şu elimle de baş parmağımla, parmağımla da tuttum. Ardından şu ipi direkt olarak parmaktan gelen ipi buluşturup onun içerisinden geçirdim. Ve bir zincir şöyle çektim. Bu benim sihirli halkam oldu arkadaşlar. Sihirli halka demek benim onun boyutuyla oynayabileceğim anlamına geliyor. Sonra bu yok olacak çünkü. Üzerine iki zincir daha çekiyorum. Buradan tutarak bir, iki. Şimdi çakma trabzan yapacağım. Toplam altı tane. Nasıldı o? İpime tığ aldım. Direkt olarak halkanın içerisine girip üçünü birden çıkardım. Bu bir. İpimi aldım. Aralarda bir zincir çekeceğim. Bir zincirimi çektim. İpimi aldım. Tığıma. Halkanın içerisinden geçip tığımda üç tane ip var. Direkt olarak kapadım. iki. Bir zincir çektim. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şöyle. Hatta biraz şöyle bir küçülteyim. üç. Bir zincir çektim. dört. Bir zincir çektim. beş. Bir zincir çektim. Altıncı çakma trabzanımı yaptım. Şu şekilde. Sonra kapatıyorum. Bakın yok oldu. Gördünüz mü? Sıfır. Hiç yokmuş gibi. Sonra bu sırada işim bittiği için direkt olarak başına gelip Hiç ipimi ipi almadan direkt olarak ipimi geçirip kapatıyorum. Bağladım. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, üç zincir çektim. dört çekeyim bunda. Daha net görün. Daha büyük bombeler yapalım. dört çektim. Siz üç ya da dört. Onu kendiniz istediğiniz boyuta getirmek için ayarlayın. Bu çıktığım noktaya giriş yapacağım. İpime tığı aldım. Direkt olarak oraya battım. İpimi aldım. Yukarı kadar getirdim. Çıkartmıyorum. Tığımın üzerinde ipimi tutuyorum. Tekrar ilmek aldım. Bakın. Tekrar aynı noktaya giriş yaptım. Tekrar ipimi geçirdim. Evet. Şu an üç oldu. üç tane var elimde. İkinciyi yaptım ama. Yani tığımda üç tane e, halka var. Onu demek istedim. Şimdi tekrar aldım. Yine aynı şekilde dördüncüyü de geçiş yaptım. Sona doğru <laughs> biraz zorlanıyorsunuz. Biz de zor, zor, zorlanıyoruz. Normaldir o. Tekrar beş tane yapacağım için tekrar aynı şekilde girişimi yapıp yukarı çıkardım. Şimdi içerisinden ipimi geçireceğim. Son halkaya kadar. Şöyle son halkaya kadar geçirdim. Tekrar ipimi aldım ve kapattım. Bu arada dikkat ederseniz elim hep bu çukurun içinde. Bu şekilde tutuyorum. Şimdi bir daha yapacağım için rahat olun. bir, iki zincir çektim. Şimdi yaptığım sık iğnenin başına batıyorum. Geldim. Şöyle göstereyim size. Gelip batıp bağladım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı ipimi aldım. dört zincir çektiğim noktaya geldim. Tekrar oraya battım. Şurası battım. Bir saniye. Evet, battım. <laughs> Batamadım bir türlü. Şimdi battım. <laughs> İpimi yukarı kadar çektim. Tekrar ipimi aldım. Tekrar girişimi yaptım. Tekrar iki, üç, dört, beşinci biraz zor oluyor. Şöyle beş. beş tane. Sonra tekrar ne yapıyorum? İpimi alıp halkaların içerisinden geçiriyorum ama sonuncu halkaya kadar. Onu geçirmiyorum. Onu şuradan şöyle bağlıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. Tekrar ne yapacağım? Bağlayacağım. Şuraya bağlıyorum. Bağladım. Bakın. Şöyle bombelerimiz olmaya başladı. Şimdi tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. Zincir çektiğim noktaya giriş yapacağım. Tığımı ipimi aldım. Tekrar geldim. Bu sefer <laughs> kolay bağ girdim. Tığımdan ipimi yükselttim. bir, iki, üç, dört ve beş. Bak, evet beş. İpimden ipi halkaların içerisinden geçirdim sonuncuya kadar ve ne yaptım? Tekrar kapattım. bir, iki zincir çektim. Tekrar geldim. Sık iğnenin başına battım. Farklı, yani yanındaki sık iğnenin direkt olarak çıkışımı evet yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplamda altı tane olacak. Evet, altı tane yaptım. Şöyle çeviriyoruz ve güzelliğini görün istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde harika bir çiçeğimiz oldu. Şimdi bitişi gene ne yapıyoruz? Bitişleri her zaman o şekilde yapmanız daha garantili bir iş yaptığınız anlamına geliyor. Bir zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Bitti. Nerede? Neredesin? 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 Buradasın. Evet. Şöyle. Bakın. Tabii ben bunu biraz büyük yaptım sizin için. O zincire göre siz ayarlarsınız ama sanki bu da güzel oldu dört numara. <laughs> Evet. Artık içinin şu içindeki tomurcuğunu yapmaya geldim. İpime doladım elimi. Şimdi şöyle biraz bırakıyorum. Bağlamak için silikon kullanmayacağız biliyorsunuz. Normal kilidimi yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Bunu kapattım. Bunu saymıyorum. Üzerine ilk zincirimde gevşek yapıyorum. bir, sonrası normal. iki, üç ve dört. dört tane zincir çektim. Tığa ipimi aldım. O gevşek yaptığım halkanın içerisine, zincirin içerisine girişimi yaptım. Ve ne yaptım? Şuradan elimden tutarak yukarı kadar çekiyorum.
bir. Şimdi aynısını yapacağız. iki. Biraz fazla yapmaya çalışalım. Biraz zor oluyor. üç ve dördüncüyü de girdim. dört tane. Direkt olarak ne yapıyorum? Çıkışımı yapacağım. Kapatıyorum. Ama diğer bombelerde bir tane bırakıyorduk. Bunda bırakmıyoruz. Halkaların içerisinden geçiyoruz. Bir zincirimi çekiyorum. Şu şekilde. Ve ipimi keseceğim. Kısa kesmiyorum. Yine biraz fazla kesiyorum. Şöyle ipimi de kestim. Tamam. Evet. Şimdi hemen elime aldım. Şu şekilde. Alttan tığımdan girişini yapıyorum. Arkasına geçireceğim şu iki sarı ipi. Hemen şöyle dolayayım. Diğer başını da alacağım. Şimdi bunu bu taraftan aldığıma göre şurada onun tam karşısından geçişini yapacağım. Şöyle elime aldım. Çok basit arkadaşlar gerçekten. Evet. Şimdi bağlıyorum. Düğüm atacağım yani. Bir düğüm attım. Bakın. Şöyle güzel bir tomurcuk yapmış olduk. Şimdi ne yapacağız? Hemen size gösteriyorum. Şu şekilde elimde. Bunu sonra keseceğim. Sonra yapıyorum. Ben bütün temizliği hep en son yapıyorum. Şu iki tane sarıdan halkalardan geçiş yapıyorum. Şöyle açayım hatta. Birini bu taraftan. Evet. Diğer sarımı da diğer baştan hemen şöyle. Evet, çektim. Çıt çıtımı kapadım ve bağlıyorum. Buraya da bağlıyorum. Ben silikondan çok hani bu şekilde bağladığımız zaman sanki daha uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum.
Çocuklar çok meraklı çünkü. Oynayıp çıkartabiliyorlar. Bir de herkesin evinde silikon tabancası yok. Yani o zaman biz yapmayacağız mı yani? Gerçi <laughs> benim var ama ben kullanmayı sevmiyorum çok fazla. Evet, bağladım. Şimdi iplerimi keseyim. Şu ipim de zaten bağlamıştım. İşim bitti. Şu iplerimi de hemen bakın arkaya alıyorum. Bunu da arkaya alacağım. Şuradan, şu noktadan. Bir tane daha geçireyim, garanti olsun. Ondan sonra keserim. Bunu keseyim. Bunu da bir tane alayım. En son istediğiniz gibi temizliğinizi yaparsınız, yok edersiniz. Evet, yaptık. <laughs> Kendi önüme çekiyorum niyeyse. Evet, beğendiniz mi? <laughs> Ben çok severek kullanılacağını düşünüyorum. Çocuklar çok seviyorlar. Okula giderken taksınlar, gezmeye giderken taksınlar. Siz de takın, hatta kombin yapın. Anne kız kombinlerini bunu da ekleyin, ben öyle düşünüyorum. Yeni tokalarda hazırlıyorum bu arada. İnşallah onları da çekeceğim. Yepyeni projelerde buluşmak üzere sizleri bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonu ile birlikte haydi gelin benim kanalıma.